Bir zamanlar gezegenimizde başka bir uygarlık vardı. Sonra yok oldu. Fakat bir iz bırakarak.
Yüzgecimi çimdikle. Şuraya bak.
İki arkadaş
Sana hep inanmıştım dostum.
şaşırtıcı bir keşifte bulundu.
Bu kemer de ne böyle?
Hadi bir deneyelim. Şey olmak istiyorum ha. Köpek balığı.
Bu tam bir sihir.
Dişlerim yeterince keskin mi?
Ama bu talihli olay
Yani bu sihirli kemer seni bir deve mi dönüştürdü diyorsun?
bir felakete dönüştü.
Kemerin içinden geçeceğiz, büyüyeceğiz ve balık şehrini kolayca ele geçireceğiz.
Oh.
Köpek balığı kadar büyüksün.
Gidelim.
Evet.
Oyuncak hikayesinin yazarından.
Balık şehir tehlikede ve bir plan yapmalıyız.
Zamanda geri gitmeliyiz. Dev mürenlerin olmadığı bir zamana. O zaman biz büyürüz ve şimdiki zamana dönerek mürenlere günlerini gösteririz.
Ne?
Orkinoslar aşkına.
Ve şimdi yuvalarını kurtarmak için
Hadi ama Delphi, sen tek gerçek süper kahramansın.
Pekala.
sadece güçlü değil,
Belki hayatımızı feda edeceğiz ama geçmelerine izin vermeyeceğiz.
Sence de o biraz duygusal değil mi?
korkusuz
Sen önden gitsen de ben de sonra gelsem olur mu?
Öyle mi diyorsun? Tamam.
ve her şeye hazır olmalılar.
Bu hayalcinin göğsünde bir kahramanın kalbinin attığından hep emindim.
<laughs> Dokunaçlarımı güldürmeyin.
Delphi, oğlum, istediğin her şeyi başarabilirsin. Asla hayallerinin peşini bırakma.
Günlerini gösterelim.
Cesur Balık Sihirli Dünyada.
Bir sürü param olsun istiyorum. Hey, bu da ne? Ben bunu kastetmedim. Delphi, yardım et.
19 Mayıs'ta sinemalarda.